Ready for love. I'm ready for love. I'm ready for love.
Merhaba kuzular, bugün BLACKPINK yakında çıkacak bir şey için şaşırtıcı bir video paylaştı. 1 Aralık'ta BLACKPINK BLACKPINK The Invitation adlı gizemli bir tanıtım videosunu yayımlandı. İsterseniz şimdi o videoya bir bakalım. İçinde, iki eldivenli el, Blackpink'e yönelik kilitli bir evrak çantasını tutuyor. Evrak çantasının şifresi 1, 2, 4 ve evrak çantasının içindeki nesne bir YouTube oynatma düğmesine benziyor. Tanıtımın sonundaki QR kodu ayrıca Blackpink'in YouTube kanalına da götürüyor. Tanıtıma göre, ürün 3 Aralık KST saatiyle 11'de, Türkiye saatine göre sabah 5'te teslim edilecek. Videom bu kadardı kuzular. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysan koş abone olmaya, seni bekliyorum.